Evet dostlarım, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bir yarım akıllı beni kafes dövüşüne davet etmiş. Instagram'dan DM geldi. Zaten bundan 2-3 sene önce bir kere daha davet etmişti. Benimle problemi olan varsa kafese gelsin tarzı. Çok fazla Massaka izliyor sanırım. Hatırlıyorum çok önceden Massaka'nın şöyle bir röportajı vardı. Disney ya, benimle bir problemim varsa gel ringe.
Sen nasıl diss yaparsın ya? Madem öyle gel kendini göster, kafeste göster oğlum.
Sen rapçisin abi. Karşındaki adam da rapçi. Joker ne diyor? Lirikler yumruklardan üstün olduğu için bu parçayı yazdım diyor. Yani saçma bir bakış açısı. Konu sadece kavga da değil mesela. Texas'tasın. Bir adamla bir kavgan var. Adam sana diyor ki gel düelloya. Arkamızı dönelim, 10 adım atalım, birbirimize sıkalım. Niye? 200 sene öncesinde mi yaşıyoruz? Ya da sosyal medyada, gerçek hayatta her biriyle kavga ettiğinde, anlaşamadığında kafese mi gireceksin? Ringe mi çıkacaksın? Ne kadar ilkel bir düşünce. İşte bu arkadaşın orangutandan biraz hallice bir beyni olduğunu anlamış oluyoruz. H90'ın Muleka'ya diyor ya, al oğlum top, tut, at.
Koş. Kap. Tut.
Hani buraya koyacaksın abi orangutanı, basit basit konuşacaksın. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Her anlaşmazlık olduğunda hayvanlar gibi birbirine girmez. Şimdi bu arkadaş nezdinde ufak şeylere değinmek istiyorum dostlarım. Sizlerin de çok işine yarayacak bilgiler bunlar. Ondan önce bir şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz bu mevzu Savaş Cebeci, Kaan Kazgan kavgasından sonra oldu ama onların isimlerini başlara koymadım artık. Abi prim yapmayı bırak diyeceğiniz için. Mevzuyu kapattık. Ama o mevzu bile hala ders vermemiş ya insanlara. Bana yorum geliyor, abi çıkacak mısın kafese, şöyle olacak mı, böyle olacak mı? DM atıyorlar. Arkadaşlar bakın, ben bu kavgadan sonra yemin ediyorum size adamla küs de olsak sözü size kimse yardım edemez.
Evet yani biz sadece bunu yapmamızın sebebi o hakikaten yardıma ihtiyacı olan insanlar ve hakikaten baş koymuş insanlar.
Sizi en çok siz düşüneceksiniz. Yollarımızı ayırmış konuşmuyor da olsak en çok Ege'nin yorumunu beğendim ya.
Bizle kavga etmek isteyen biri varsa kardeşim haklısın bizi yenersin deyip biz kenara çekiliriz.
Ya bu nasıl bir olgunluk seviyesidir bu ya? Olması gereken de budur bu arada. Bakın diyorum ki lise 3'ten bu yana kimseye bir fiske vurmadım, kimseden bir fiske yemedim. Ben herhangi bir yerde herhangi bir kavga durumuna girsem zaten ne yapacağımı bilmem. Yani sokakta çok dövüştüm. Wing Chun yaptım, kickbox yaptım. Normal sıradan bir insana göre de güçlüyümdür. Ama yine kavga etmem. Yani bana Wing Chun'da şu öğretildi. Bakın videomuzu hatırlarsınız. Biz bunu Türkiye'de 500 binden fazla kişiye de tanıttık. Binlerce insan belki bunu düstur edindi. Abi adam senin personal space'ine şuraya gelene kadar kavgayı ne kadar avoid, yani ne kadar engelleyebiliyorsan engelle. Kavga etme. Trafiktesin. Adam camı açtı. Orospu çocuğu nereye gidiyorsun? Önüme kırdın. Şu oldu bu oldu. Abi özür dilerim. Abi haklısın. Bak ben trafikte böyleyim ha Türkiye'de. Abi kusura bakma. Pardon.
Amerika'da da böyle. Bir arkadaşım bir siyahiyle bir tartışmaya giriyor Amerika'da. O sen geçtin ben geçtim falan filan. Açıyor camı. Sen ne biçim araba sürüyorsun falan filan. İngilizce böyle bağırıyor adama. Adam camı açıyor. Üstümde silah var brother diyor. Bizim lavuk camı böyle kapatıyor. Tamam abi kolay gelsin. İyi çalışmalar abi. Tamam abi şu sahne var yani.
Tamam abi. Satmıyor musunuz?
Pezevenk mi sandın lan sen bizi?
Öğrenmiş olduk. Hayırlı akşamlar abi.
Pezevenk.
O sahne gibi aynı. Yani ne gerek var? Adamda silah olmasa ne gerek var? Ya aşağı inip birbirinizin ağzını burnunu kırsanız ne gerek var buna? Dövüşsen de dayak yesen de ne gerek var? Arkadaşlar bunlar ilkel şeyler. Bunlara özenmeyin. Sizi bunlara özendirecek insanları takip etmeyin.
Bizle kavga etmek isteyen biri varsa kardeşim haklısın bizi yenersin deyip biz kenara çekiliriz.
Bakın adamla küsüm ama Kurtlar Vadisi'nde Duran emmi ne diyor?
Adamın hasını kahpesinden ayır. Ama düşmanın dahi olsa mert birine rastladın mı onu satma yeğenim.
O yüzden Sezar'ın hakkı Sezar'a. Diyeceksiniz ki abi Ege'ye laf attın, Anıl'a laf attın, işte sana video çekildi, sen niye cevap vermedin? Çünkü dostlarım, ileride umarım Amerika'ya gelirsiniz. Umarım yurt dışına çıkarsınız. Avustralya olur, Avusturya olur, Yeni Zelanda olur, fark etmez dostlarım. Bilmeniz gereken bir tane kural var. Statü eşittir namus. Arkadaşlar buradaki statünüz eşittir sizin namusunuz. Yani namusunuzu nasıl koruyorsanız, nasıl sakınıyorsanız, nasıl onun üzerine titriyorsanız, nasıl önemsiyorsanız ki namus kavramı herkes için farklıdır. Statünüz de o kadar önemli. Ne demek istiyorum? Bakın ben buraya ilk geldim arkadaşlar. Vizemi Work and Travel'da J1'dan F1 yani öğrenci vizesine değiştirdim. Değişmek için başvuru yaptım. Bana herkes soruyor. Aa videolarını görüyoruz YouTube'dan, sen burada nasıl kaldın? Aa videolarını görüyoruz, sen YouTube'da nasıl kaldın? Ben de herkese söylüyorum. J1'dım F1'a değiştirdim. J1'dım F1 yaptım işte. Pending bekliyorum. Evrakları gönderdim. Evraklar geldi. RFA'ya geldi. RFA'ya cevap verdim. Turiste uzattım. Turiste bir uzatma daha, her böyle detayına kadar herkese her şeyi anlatıyordum ki YouTube'da da gösteriyordum. YouTube'da da sizler bilgilenin diye sizlere gösteriyordum. Sırf bilgilenin diye. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben buraya Work and Travel'a geldiğim son sene hala daha ben burada nasıl kalınacağını bilmiyordum. Böyle içerik çeken yok lan. Böyle içerik çeken yok. Nasıl kaldın, ne yaptın kimse söylemiyor. Sır gibi saklıyor herkes. Ben siz bilgilenin, siz de öğrenin. Buraya Work and Travel'a geldiğinizde kalma durumunuz varmış ki bu legal bu arada. Yani konsolosluk sevmiyor ama Amerika parayı ver kal diyor. USCIS parayı ver kal diyor. Göçmenlik ofisi. Biz de parasını veriyoruz, kalıyoruz. Sırf bu yüzden konsolosluk, bak Amerikan konsolosluğu var ya Türkiye'de, hala da beni sevmez ha. Bu change of status yani statü değiştirme işini, Work and Travel'dan sonra kalma işini meşhur ettiğim için. Bana sallayan lavuklar da zaten öyle kaldı. Hani bir laf var ya, kime yürümeyi öğrettiysek bizi geçmeye çalıştı diye. Durum öyle yani. Konsolosluğa bir arkadaşım gidiyor.
Benim ismimi veriyorlar ve onun ismini veriyorlar. O da zamanlar bir şeyler yapıyordu Work and Travel'la alakalı. Diyorlar ki bak bir toplantı yapalım, konuşalım. Change of Status muhabbetini başka bir yere bağlayalım. Bu çok meşhur oldu, her giden kalıyor. Yön verdiniz sosyal medyaya, o yönü kaydıralım hesabı. Böyle düşünün. Tabii ben Amerika'da olduğum için gitmedim. Gitmem de zaten, bana ne kardeşim. O zaman Change of Status komple kaldır. Git USCIS'le konuş, göçmenlik ofisiyle konuş. Bana ne? Atıyorum Anıl'a video yaptık. Ege'ye video yaptık. Onlardan da bize cevaplar geldi. Ege canlı yayında konuştu. Anıl Instagram'dan cevap verdi falan. Her ne kadar Anıl'ı hiç sevmiyorum, Ege'yle de konuşmasak da bu atışmalar hep bu seviyede oldu bakın. Ben bu minvalde bir şeyler söyledim. Onlar da bu minvalde cevap verdi. İkisi de tutup şey demedi. Sen Amerika'da nasıl kalıyorsun? Niye? Çünkü bu bel altı. Onlar da bir şekilde kalıyor çünkü. Ben de onlara demedim. Niye? Çünkü bu bel altı. Yani şurada tekrar bir not düşelim arkadaşlar. Statü eşittir namus diye bak. Şurada bir yazsın. Görün abi şurada bir şu yazıyı. Bu yazıyı asla unutmayın arkadaşlar. Bunu Amerika'ya gelmediğiniz, statünün önemini bilmediğiniz için size nasıl anlatırım bilmiyorum. Mesela şöyle düşünün. Siz bir okul takımındasınız. Tamam mı? Okul takımında kaptanlık için kavga ediyorsunuz. Biri kadroya girecek, biri çıkıyor. Bir çocukla kavgalısınız, tamam mı? Sürekli. İtiş, kakışta her şey var böyle. Şimdi ama konu futbol ya. Konu futbol. Sen şöyle oynadın, ben böyle oynadım. Siz diyorsunuz ki sen antrenmanlarına gelmedin, koçuna şikayet ediyorsun. O diyor ki o antrenmanlara gelmedi. Onun sol ayağı kötü, onun sağ ayağı. Konu bu. Bir tanesi diyor ki senin Büşra ile sevgili olduğunu abisine söylerim. Çekil kaptanlıktan. Bu arada burada Büşra ve sevgililik bir metafor. Yani düşünün, buradaki Büşra Amerika'da yaşayan insanların statüsü gibi. Büşra'nın abisi de Amerika gibi düşünün. Analoji yapıyorum, örneklendirme yapıyorum. Ne alaka lan Büşra? Ne alaka benim sevgilim? Benim sevgilimi abisine söylemek ne alaka mesela, değil mi? Ama işte ne yapıyor? O adam bel altı vuruyor. İşte o bel altı vurmak arkadaşlar orospu çocukluğu. Mevzuyu statüne de getirir, ailene de getirir. Seni gider polise şikayet de eder, burada bu kaçak çalışıyor diye. Yani niye böyle bir topa giresin ki? Ki ben 2019 yılı olması lazım. Benim adresim verilerek şikayet edildim. Bir hater tarafından. Türkiye'den bir lavuk. Lavuk hem şikayet ediyor hem de o şikayet alıp benim arkadaşlarıma gönderiyor. Bak diyor, bu evden çıksın, şikayet ettim bu ev, haberin olsun. Güya benim düzenimi bozduracak bana. O zamanlar 224 Atlantik'te kalıyorduk. Evi hatırlarsınız.
Ben birkaç kere böyle evin içinden çıkarken, tabii amatörlük o zamanlar, evin içinden çıkarken arkada 2, 2, 4 gözükmüş. Sarı ev gözükmüş. Queens'te yaşadığımızı zaten herkes biliyordu o zamanlar. Denize yakın diye böyle denizi falan gösteriyordum. Yanındaki restoranlar demek ki restoranlara gösteriyordum. Sen git abi Sherlock Holmes, haritayı aç. Burası deniz, burası 7 restoran, burası bu. 224 diye bir yerde kalıyor. 224'te burada ne numaralar var? Bütün caddelere yaz. 224 şu caddesi, 224 bu caddesi, bom. 224 Atlantic Street. Sonra da bu şikayet yapıldı. Allah'a şükür bir şey olmadı da diyelim ki adamlar şikayeti ciddiye aldı. Diyelim ki adamlar bizim eve geldi. Biz evde 5 kişiyiz. Ya kimin statüsü ne durumda, kim kaçak çalışıyor, kim legal çalışıyor, hiçbir şey bilmiyorsun abi sen ya. Kimin Türkiye'de ailesinin binlerce dolar borcu var, para göndermeye çalışıyor. Hangi güç bela oraya gelmiş, başından neler geçmiş, belki statüsünü kaybetmiş, belki kaçak çalışmak zorunda kalmış, bilmiyorsun. O 5 kişiden birinin ikinin hayatını karartabilirsin. Ama öyle bir orospu çocuğusun ki o senin umurunda bile değil. Bunu yapan bir YouTuber değil bu arada. Bu Türkiye'den bir hater. Şimdi hal böyle olunca dostlar, bunlarla neyin savaşını vereceksin? Adamda durdurak yok, sınır yok yani. Hal böyle olunca da ben savaştan çekildim. Orada da takım kaptanı baktı ki lavuk kavga ediyor, şey diyor falan. Ben diyor senin Büşra'yla sevgili olduğunu Büşra'nın abisine söyleyeceğim diyor. O adam da senin karakterini sikeyim der. O da çekilir. Orada bir top oynayacağız diye. Ben niye Büşra'nın abisiyle papaz olup belki de Büşra'yı da kaybedeceğim. Zor günler dostlar. Burada kalışımız zor günlerdi. Bir gün inşallah bunları anlatacak fırsatım olur. Hatta 2019'da ben şöyle bir video çekmiştim. Bu video hala daha Instagram'ımda duruyor. Altına da şey yazmıştım. Herkes Instagram'a gülerken, gezerken, partilerde, klaplarda fotoğraflar atıyor. Herkes çok mutlu. Alın size gerçek hayat. Ağlarken videomu çekmiştim. Ben orada çok kötü bir gün geçiriyordum. Statümle alakalıydı yine. Statümle alakalıydı. Çok kötü bir gün geçirdim. Çok kötü bir haber almıştım. Ama ona rağmen hala daha o videoyla sizlere bir şey katmaya çalışıyorum. Bakın diyorum ki Instagram'da sağda solda görüyorsunuzdur. Adam geziyor, eğleniyor, partiler, şampanyalar, şunlar, bunlar, arabalar. Her gün bir yerde lavuk, her gün. Ama gerçek hayatta onu biliyorsunuzdur. Açlıktan ağzı kokuyor. 5000 kişiye borç takmış, biliyorsunuzdur o adamı. Instagram bu. Hayatın en güzel anlarını paylaşıp öyleymiş gibi gösterme sanatı. İnanmayın. Gerçek bir dünya değil. Ama şimdi ağlama muhabbetinden düşünsene, ben ağlamışım ya. Ve ağlarken bu videoyu çekip yüklemişim. Bu kadar önemli bu mevzu. Ondan sonra bir daha ne zaman ağladım hatırlamıyorum. Ama bu kadar önemli o mevzu. O yüzden ben sadece mert insanlarla kapışırım dostlarım. Kapışmaktan kastım sosyal medyada. Kafes dövüşüne gelecek olursak ben dövüşçü değilim. 10 senedir de kimseyle dövüşmedim. Kimseyle dövüşmeye de bir daha niyetim yok. Ama buradan şu anlam çıkmasın arkadaşlar, bakın. Biz şimdi fitness yapıyoruz ya. İnsanlar şey zannetmeye başladı. O zaman fitness sadece mi görüntü? Öyle bir şey de yok arkadaşlar. Fitness sadece görüntü de değil. Yani size şu örneği vereyim. Ben şu halimle, bakın şu halimle 50 kiloyum. Aynı boy. 50 kiloyum.
Spor yapmaya başladım. Fitness. Ağırlık kaldırıyoruz. Ya sonuçta buraya silikon takmıyorsun değil mi? Bu kas büyüyor yani. Kas güçleniyor. Onun zaten güçlendiği antrenman salonunda belli. Sen önce bir 10 kilo kaldırıyorsun, sonra 15 kaldırıyorsun, sonra 15'te zorlanıyorsun. Bir gün bir geliyorsun 15'te ısınmaya başlamışsın. Şimdi hal böyle olunca ben güçlendiğimi hissettim. Mesela eskiden güreştiğim böyle yalandan şakalaştığım arkadaşlar tekrardan geldiğinde ben onları alt edebiliyordum. Ya da 50 kiloyken bilek güreşinde alamadığım insanlarla, ki bilek hiç çalışmam. Benim bilekte bakın zayıftır yani bileklerim. Hiç çalışmam bilek ama ağırlık kaldıra kaldıra bilek güreşinde beni yenen insanları yenmeye başlamıştım. Güçlendiğimi hissetmiştim yani. Fitness sadece görüntü değildir. Fitness sizi güçlendirir aynı zamanda. Onu bir söyleyeyim. O yüzden spora başlayan arkadaşlar şey yapmasın yani. Ha, fitness sadece görüntü, bak işte fitnessçılar dayak yiyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yani sporunuzu yapın. Fitness'ınızı yapın. Önemli bir spordur fitness. Bu amene videonun sonuna geldik arkadaşlar. O arkadaşın nezdinde hepinize söylemiş olayım. Kavga, dövüş lisede kaldı. Artık bizim kavgamız burada. Burayla. Ve hayatla. Hadi bakalım. Kendinize dikkat edin. Her zaman söylediğim gibi mücadeleye devam.